Arkadaşlar merhaba. Bugün bilgisayarımızda oluşan kasma veya bilgisayarımızda olan kasma sorunlarının çözümü nedir, nasıldır, onları size göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarınız kasıyorsa böyle, yani çok önemli bir problem gerçekten bu. Bu sorunların çözümü çok basit. Yani basit değil aslında ama biz basit yaptık. <laughs> Evet. Hemen ilk adımımız e, arama çubuğuna odaklanma yardımı. Odaklanma yardımı yazın, tıklayın. Şunu kapalı yapın. Bunların hepsini de kapalı yapın. Tiki de kaldırın varsa tabii. Burası böyle. Burası bitti. Tamam mı? İki başlangıç ayarı arkadaşlar. Şuraya sağ tık görev yöneticisi yaparsak, e, başlangıç dersek, şurası sizin indirdikleriniz uygulama otomatikman bilgisayar açılınca açılır. Siz sağ tık devre dışı hepsini devre dışı devre dışı devre dışı yapın. E, şu kalabilir bir tek. Şu Windows Security mi nedir? O kalabilir arkadaşlar. Burada da işimiz bitti. üç depolama ayarıdır. Hemen depolama ayarı yapıyoruz. Geçici dosyalar diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bak bak bak, burada bayağı bir bayağı bir şey var gerçekten. Hepsini seçiyorum. Bir tek şu indirilenleri seçmiyorum. Ben indirdiklerim kalsın bir. Dosyaları kaldırın diyorum. Bu burada kaldırılırsın. Biz hemen diğer adıma geçelim. Heh. dört. Temp. Arkadaşlar Windows tuşuna sağ tık yapıyoruz. Çalıştır diyorsunuz. Buraya T E M P. Enter. Burada size fazla olabilir. Hepsini seçiyorsunuz. C T R L A. Hepsini şöyle siliyorum. Silinmeyenleri atla diyorsunuz bu arada. Unutmayın. Bitmedi mi? Bitmedi. Yüzde işareti var şöyle. Bu sefer yüzde temp. Yüzde yapıyorsunuz. Yine açılanları rahatlıkla silebilirsiniz. Bu artıklardır. Şunu atla diyorsunuz dediğim gibi. Bakın hop atla. Bitti. Evet. Ee, bir de bir prefetch C H vardır. Şöyle prefetch. P R E F T C H. Açıklamada ben bunları vereceğim. Hiç merak etmeyin. Enter. Burada da varsa silin. Ben de şu an yok. Hep yeni silmiştim. Ben de yok bu arada. Evet. Şimdi beşinci adımımız oyun modu. Yani bilirsiniz zaten. Oyun modu ayarları açık olsun yani. Açık olsun. <laughs> Açık olsun. Tamam. Geldik altıya, animasyon. Windows'ta animasyonlar göster. Kapalı, kapalı, kapalı. Masaüstü arka plan resmini göster. Kapatabilirsiniz. Ben açtım. Evet. Bu da bitti. Bir de arkadaşlar arka plan Bir arka planda çalışan uygulamalar var arkadaşlar. Daha uygulama mı diyeyim, ne diyeyim? Şöyle arka plan uygulamaları aynen. Şu en üsttekini direkt kapatın. Bunların hepsini kapatın. Yani full kapalı kalsın. Tamam mı? Güç ayarları. yedinci ayarımız. Güç planı seçin. Sizde dengeliyse arkadaşlar bu e, sizin bilgisayarınızın tüm performansını kullanmamasına sebep olur. Ek planları göster dersiniz. Yüksek performansı seçin. Yüksek performansı seçtiğiniz zaman arkadaşlar ee, tamam olur. Oyun çubuğu. Oyun çubuğu kısa yolları. Bunu da kapattın. Bilgisayarınızdaki şu an kasmaları arkadaşlar giderdik. Kasmalarınız devam ederse bana yorum olarak arkadaşlar atın. Atarsanız güzel olur. Diğer videolarda görüşürüz. Takipte kalın.